Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes için bekle.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Unutma, biz dikkat etmeyiz, dikkat çekeriz.
Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice.
Burada geçmişi konuşmayacağım. Ama geçmişi de unutmayacağım.
Hop deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa ya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adını karalıyor nefret. Bum.
Bize önce yıldızları gösterdiler, sonra kara bulutları. Başarımızda gözü olanın tükenecek tüm umutları.
Ah ah, hangi yüzüne baksam insanların karar veremem. Puh, Allah'ın yüzsüzleri, hiç mi utanmanız arlanmanız yok? Yapmıyorum akım akım, hadi görüşürüz.
Aşkından yanam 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 kül olam.
Çıkar her yol duvarlara, verip el kol kapanlara, adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda.